Saat 8 ve kahvaltı zamanı. Güzel bir çay ve kurutulmuş cennet elmaları. Kabukları tazeyken soyuluyormuş. Kaynar suya baharatlı bir torba hazırlanıyor. Karanfil, defne yaprağı, kekik. Kaynar suya batırılıp çıkarılıyor. Sonra diziliyor. Güneşli bir yerde belirli bir süre kurutuluyor. Sonra gölgeye alınıyor ve meyvenin içindeki şeker dışına çıkıyor. Tıpkı incir gibi. İnanılmaz güzel, çok lezzetli ve maalesef ki çok iştah açıcı bir şey. Müthiş bir şey. Yani şunu yiyip herhalde bütün günü geçirebilir insan. İnanılmaz güzel. Böyle bir şeyi yapmak kimin aklına geldiyse çok önemli bir şey yapmış bence. Çok değerli ve çok lezzetli bir şey üretmiş. Ve tabii ki sabah olunca bizim cancikler burada bekliyorlar. Kalın perdemizi de taktık. Yol kenarı olduğu için gelip giden çok fazla oluyor. Araç çok gidiyor ya da bu yan taraftaki hisseli arsada insanlar çalışıyor. O sebeple perde önemli. Ben tercih ediyorum. Merdivenimiz de burada. Limonlarımız. Geri dönüşüme gitmeyi bekleyen çöplerimiz. Cam bunların hepsi. Bunları toparlıyorum. Burada bekletiyorum. Ne zaman gideceğiz Allah bilir. Tabii evde böyle bir dağınıklık oluyor. Belirli bir alanı zapt ediyor. Ama yeter ki bu canciklerin ayaklarına bir şey olmasın. İşte Minnoş'un ayağı kesilmiş durduk yere. Para gitti, canı acıdı. Balkon perdesi işlevini yerine getirmiş. Kediler beni burada beklerken üşümüyorlar. Kaç tane var bakalım. 2, 4, 6, 7 kedi var. Heh, bir tane daha geldi. 8. Daha gelenler olur. Mama bitmiş çünkü. Şimdi kapıyı açacağım. İçeriye gelecekler. Mamalarını vereceğim. Perde soğuğu biraz kesiyor. Ve kediler de rahat hissediyorlar bence. Soğuktan dolayı Rıza'nın gözleri yaşarmış sanırım. Hafif böyle grip gibi, göz nezlesi gibi bir şey yaşıyor. Diğer kedilerde de göz çapaklanması var ama sulu değil. Heh, 9. geldi. Evet işte böyle bizim sürekli bir trafik.
Gelin bakalım. Gelin. Heh, gel bakalım. Gel. Şu tasmalı kedi o kadar ürkek, o kadar çok korkuyor ki eve girmekten. Gel. Gel. Sen giremezsin. Sen erkeksin, benim kızlarımı rahatsız ediyorsun. Sana kızdım. Sana garibansın diye bir sürü protein verdim, tavuk verdim. Sen ne yaptın? Benim kızlarıma saldırdın. Sen orada bekle. Sen gir. Gir anneciğim sen. Bu dişilerimizden. Rıza erkek. Anne kedi. Anne kedi de içeriye geliyor ama çok korkak. Kapıyı kapattığım anda bağırıyor beni buradan çıkarın diye. Kapı açık kalsın diyor. Ben girip çıkayım diyor. O zaman korkmuyor. Bu da dişi. Ne oldu? Şimdi ben buradan uzaklaşırsam anne kedi de gelecek. Korkuyor çünkü bir insanın varlığından ve kapalı alandan korkuyor. Efendim. Tabii çayıma dikkat etmek gerekiyor. Heh, başladılar. Başladılar. Yoksa böyle hoplayıp zıpladıklarında çay dökülebilir. Bir tüy yumağı hiç görünmüyor. Ve mama vakti. Gel kızım. Hı. Ama kapıyı kapattığım anda bağırır. Hı. Korktun mu? Hı. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Karnını da doyurmuş bu kız. Bu anne karnını doyurmuş. Çok güzel ve çok asil bir kedi. İran kedilerine, Mısır kedilerine benziyor. Üç renkli, beyaz yoğunlukta, siyah ve gri, kül rengi karışımlar var. Sen ne renksin?
Anne içeriye geldi. Alıştı. Gel. Bu mahallemizin kedisi, sokak kedisi. Gel bakayım kızım. Gel.